Bizde en çok satan ürünler bir kere kozmetik. İnsanlar Kasım ayında çok kozmetik alıyorlar. Parfüm, ruj, fondöten, yani kadınlar için Kasım bütün bu kremini, her şeyini alma zamanı ve onu biliyorsun uzun süre kullanım süresi olduğu için kullanıyorlar. İkinci en çok sattığımız kategori moda. Bunda da en çok sattığımız şeyler spor ayakkabı ve pijama, çamaşır. Çok akıllı insanlar <laughs> Adem, boş bir şey almıyor. <laughs> İhtiyacı olan şeyleri alıyor. Elektronik tabii ki ayı Kasım. Biz en çok telefon satıyoruz bu dönemde de. Süpürge satıyoruz, dik süpürge.
Bütün telefonlar var.
Ee, ütü satıyoruz. Bütün telefonlar var. Bir de şimdi eskiyi Hepsiburada'ya getirince yeniyi bedava alıyorsun Adem. Böyle bir şey olabilir mi? İstersen deneriz. beş altı bin lira ek destek olduğu için eski telefonunu eğer son iki yıl içinde aldıysan neredeyse kapına geliyoruz, eskiyi alıyoruz. Aradaki farkı da üreticiler ödediği için yeni bedavaya telefon alıyorsun.
Çok iyi.
Arada fark kalırsa onu üç kat.